Olamaz arkadaşlar, hava çok soğuk, donuyorum. Uçsuz bucaksız ormanda kayboldum. Kimse yok mu? Yardım edin, kimse yok mu? Çok üşüyorum. Sen de kimsin ufaklık? Bu soğukta bu ormanda ne işin var? Abi lütfen bana yardım et, çok üşüyorum. Üzerimde hiçbir şey yok. Tamam, seni bizim eve götüreceğiz. Gel beni takip et. Ya aşkım, yine mi sokakta kalan çocukları getirdim? Bu ne ya? Aşkım, bu çocuk sokakta kaldı ve çok üşüyordu. Sana böyle yapılsa sen memnun olur muydun? Yani olmazdım ama evet, ben çok üşüyorum. Gel masaya otur. Tamam, oturuyorum. Yiyecek içecek falan ister misin? Bir tane süt verseniz iyi olur. Al bakalım, afiyet olsun. Çok teşekkür ederim. Nam nam nam. Oh, biraz kendime geldi. Senin okula gitmen lazım büyüyebilmek için. Ne? Benim okula mı gitmem lazım? Evet, yakınlarda bir okul var. Sen okula gideceksin. Yürü. Okula mı gideceğiz? Abi ama ben okulu hiç sevmem ki. Hayır, okul çok güzel bir şeydir. Okul olursa senin evin olacak. Çok zengin olacaksın. Böyle sokaklarda sürünmeyeceksin. Gerçekten mi? Evet gerçekten. Onun için derhal okula gidiyoruz. Çabuk. Tamam, hadi gidelim o zaman. Bu arada yağmur dinmiş. Evet, okula geldik. Bu arada senin adın neydi? Benim adım Zombi. Memnun oldum. Benim adım da Remzi. Hadi kendine dikkat et Zombi. Tamam, siz de kendinize dikkat edin. Hadi görüşürüz. Okulu çok seveceksin, bunu unutma. İnşallah severim yani, inşallah. Merhaba hocam. Ha, sen de kimsin? Sen bu okula geliyor muydun ya? Ee, şey, gelmiyordum, ben yeni öğrenciyim. Adım Zombi. Memnun oldum. Geç bakalım, boş bir sıra bul. Boş bir sıra. Ee, şuraya oturayım yani, burası bana uygun olur, tamamdır. Evet, herkes kitaplarını çıkarsın. Şimdi size sorular soracağım. Bu söylediğim soruların cevaplarını defterinize yazacaksınız. Tamam hocam, anladım. Sorun bakalım. iki artı ikinin cevabını hemen yazın bakalım. iki artı iki tabii ki de dört. Tamamdır. beş çarpı beşin cevabını yazın. beş kere beş ıı, kaçtı ya? Unuttum. beş kere beş ıı, aa yirmi beşti. Evet, yirmi beşti ya, nasıl unutabiliyorum? Evet. Ee, tamam. altı kere altının cevabını yazın. altı kere altı altı kere altı kaçtı ya, unuttum. altı kere altı, altı kere, aha otuz altı idi. Evet şimdi aklıma geldi abi. Tamamdır. Evet devam edin. Tuz yiyen insana ne denir? Tuz yiyen insana ne denir? Ne mi denilir? Ee, ne denir? Aa ben bunu biliyorum arkadaşlar. otuz yedi denilir. Evet otuz yedi. Tamamdır. Hocam ben bitirdim. Getir bakalım kitabını zombi. İlk zombi bitirmiş. Tamamdır. Buyurun hocam. Hepsi doğru mu bakabilirsiniz? Bakayım. Hmm. Aferin zombi. Sen çok zekalısın. Hepsi doğru. İşte bu, doğru bildim. İşte bu. Ve seviye atladı. Hı? Bana ne oldu lan? Lan oha! Bakın arkadaşlar, seviye atladım ve geliştim. İşte bu. Vallahi okul gibisi yok. Çok mutluyum. Hocam eve gidebilir miyim? Tabii ki de gidebilirsin zombi. Yüz aldın. İşte bu arkadaşlar, işte bu. Yüz aldım. Çok mutluyum. Seninle gurur duyuyorum zombi. Gerçekten çok akıllısın ve çok zekisin. Üstelik seviye atladın. Evet seviye atladım ve çok mutluyum Remzi abi. Hı? Bu sesler de nereden geliyor? Olamaz. Şibili tuvaletler. Ne? Şibili tuvaletler mi? Aa bu ne? Ha ha ha, saldırın beyler. Olamaz. Şibili tuvaletler, ne yapacağız Remzi abi? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Sanırım ölüm vaktimiz geldi. Hayır. Hayır olamaz. Şibili tuvaletler, bizi rahat bırakın. Biz ölemeyiz. Ha ha ha, ben Titan Speakerman. Gelin buraya. Olamaz. Titan Speakerman'le bütün şibili tuvaletleri öldürür. Hayır sen de gel. Hayır gel buraya. Gel buraya. İşte böyle ölürsünüz. Ben Titan Speakerman. Hı? Oha! Abi şuna bak. Titan Speakerman geldi ve bütün şibili tuvaletlerin işlerini bitirdi. Adamsın Titan Speakerman. Evet, bizim Titan Speakerman olarak sizin gibi iyi insanları kurtarmak bizim görevimizdir. Titan Speakerman, senden çok memnunum. Seni çok seviyorum. Bir gün var ya senin gibi Titan Speakerman olmak istiyorum ama nasıl olacağım bilmiyorum. Aslında olabilirsin. Ne? Olabilir miyim? Abi olamam vallahi ya, siz bir şekilde oldunuz ama ben olamam. Hayır olacaksın. Gerçekten bir Titan Speakerman olmak istiyor musun? Ee, istiyor muyum? Ee, şey istiyorum. O zaman benimle geleceksin. Seninle mi? Tamam, çok uzağa gitmeyeceğiz mi? Yo, çok uzağa gitmeyeceğiz. İyi tamam. Remzi abi ben gidiyorum. Hayır dur zombi, nereye gidiyorsun? İnsanların lafına kanma, seni tuzağa düşürecek.
Hayır, o Titan Speakerman iyi insan o. Ben gidiyorum, Titan Speakerman olacağım. Hayır, dalga mı geçiyorsun zombi? Gideceğim, hadi görüşürüz. Evet, Titan Speakerman, hadi götür beni. Beni nasıl Titan Speakerman yapacaksın? Gel beni takip et. Tanıştırayım. Burası benim karargahım. Burası senin karargahın mı? Oha, buralar neymiş böyle? Evinize bakabilir miyim? Tabii ki de bakabilirsin. Bakayım. Abi gerçekten Titan Speaker'ın evi ne genişmiş. Baya güzel. Ben çok beğendim. Bir Titan Speakerman olmak istiyorsan bu arkamdaki parkuru geçmek zorundasın. Geçmek zorunda mıyım? Ee, tamam geçerim yani, bu çocuk oyuncağı. Geç de göreyim. Geçerim. Görürsün sen. Evet böyle tamamdır. Şöyle parkurumuzu yapalım arkadaşlar. Tamamdır, burayı da yaptık. Şimdi şöyle tamamdır. Burayı da atlayalım. İşte bu parkuru bitirdik. Şimdi buraya tırmanıyoruz arkadaşlar. Ben parkur prosuyum. Bunu zaten biliyordu. Evet şöyle aa, biraz acıdı ama neyse. Tekrar dene. Bir şey olmaz. Tekrar mı deneyeyim? Tamam, tekrar deniyoruz arkadaşlar. Biraz bacağım acıdı ama neyse. Hadi bakalım arkadaşlar, tekrar deniyoruz. İnşallah bu sefer yapabilirim. Allah, işte bu, tamam, bu sefer yaptım. Kabul mü? Evet, kabul ettim. Tamamdır. O zaman hemen şuradan yayımızı ve okumuzu alalım ve tam on ikiden vurmaya çalışalım arkadaşlar. Atıyoruz. İnşallah on ikiden vururum. Vurdum bak, on ikiden vurdum abi. İnanmayanlar görsün abi. on ikiden vurdum. Tamam hadi geç. Tamam abi, şunları bırakalım ve geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada ne yapacağım Titan Speakerman abi? Şimdi burada tam üç tur koşacaksın. üç tur mu koşacağım? Ee, tamam. üç, iki, bir, başla. Tamam başlıyorum. Oh, oh, abi bu ne ya? Ya bu sıcakta koşulur mu? Hadi bakalım arkadaşlar. Evet işte bu. İşte bu tamamdır. Evet şöyle tamamdır. İşte bu. Ve bir tur oldu değil mi abi, bir tur? Evet bir tur oldu. Çizgiyi taşırma. Aa, tamam çizgiyi taşırmayalım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Uh, uh, yoruldum ya, yoruldum abi. Şimdi bu ikinci tur mu? Evet ikinci turu tamamladın. Tamam ikinci turu tamamlamışız arkadaşlar. Şimdi son defa koşacağım. Son tur koşacağım. Uh, uh, yoruldum be. Yoruldum. Uh, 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 ve tamam. Ve bitti. Tamam bitti. Bitti abi, bitti. Tamam aferin sana zombi. Gerçekten bitirdin ve Titan Speakerman olmaya hak kazandın. İşte bu, bakın arkadaşlar. Titan Speakerman oldum da. Ulan, bu ne abi ya? Tişört mü giydirdin bana abi? Bu ne kadar dandik bir Titan Speakerman. Oğlum sen daha ne? Aslında daha Titan Speakerman olmadın. Bu da level bir. Level bir mi? Abi level bir istemiyorum ki ben. Ben yani böyle son Bir Titan Speakerman olmak istiyorum. İşte daha olamadın. Ama şimdi vereceğim görevi yaparsan olacaksın. Neymiş o vereceğin görevi abi? Bana bak zombi. Hı? Zombi mi? Abi sen benim adımı nereden biliyorsun? Beni nereye getirdin böyle? Eline bir netherite kılıç verdim. Parkurları, labirentleri geçeceksin ve önüne çıkan şibili tuvaletleri öldüreceksin. O şibili tuvaletleri öldürdükten sonra en son bir bölümde bizim çok değerli büyülü bir kılıcımız çalındı. O kılıcı kurtarırsan sen gerçek bir Titan Speakerman olacaksın. Bunları bir daha söylemeyeceğim. Başarılar. Abi ama ben şimdi buradan nasıl çıkacağım onu söyle bari. Ana abi arkadaşlar Titan Speakerman'in sesi kesildi. Neyse buradan gidelim arkadaşlar. Abi bir anda karanlık oldu. Ne yapacağım ki ben şimdi? Ee, buradan geldim. Önüme çıkan şibili tuvaletleri öldürecekmişim. Bu ne abi? Aa, burada bir şibili tuvalet çıktı. Gel buraya. Olsun sen gel. Gel buraya. Evet bu kılıçla bunları öldüreceğiz galiba. Yani Titan Speakerman abi öyle söylemişti. Ama inşallah başıma bir iş gelmez. Gel buraya. Olamaz. Sen de gel. İşte böyle ölürsün. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım abicim. Bakalım ne yapacağız. Aa, burada bir tane şibili tuvalet var. Gel buraya, gel buraya. Aa, işte böyle ölürsün. Sen de gel şibili tuvalet. Sen de gel. Hayır. İşte böyle ölürsün. Tamamdır, sandıkta neler var? Oo, sandıkta zırhlar çıktı abi. Hemen bu zırhları, bir de pişmiş tavuk çıktı. Yetmemiş gibi biftek çıktı abi. Abi ben bunları yutarım. Oo, vallahi bayağı lezzetliydi abi. Gerçekten çok güzeldi. Bunları da giysek mi? Yok ya, giymeyelim şimdi. Her bir olduğumuz görünmez. Onun için giymeyelim onları. Evet şimdi buradaki parkuru yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle parkuru yapalım. Tamamdır. Ben parkur prosuyum zaten arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur yani. Evet şöyle tamamdır. Buraya da geçelim. Daha sonra şuradan şöyle atlayalım. Tamam burayı da atladık. Ve işte bu tamamdır. Parkur geçtik. Burada ne var? Ay ileride şimdi tuvaletler var. Gel buraya şimdi tuvaletler. Aa bu ne lan? Aa, cehennem ateşi mi oğlum burası? Bu ne lan? Ha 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 öleceksin. Asıl siz öleceksiniz. Gelin lan buraya, gelin lan buraya. Aa, işte böyle ölürsün. Sen de gel, sen de gel. Abi burası nasıl bir yer böyle ya? Sıcak bastı abi. Bir anda şuralarda alevler düştü. Ne olduğunu ben de anlamadım yani. Neyse evet şöyle gidelim. Bu ne abicim? Burada labirent var. Aa sandık var. Sandıkta ne var? Sandıklarda hiçbir şey yokmuş. Tamam boş ver abicim. Şimdi buradan ne yapacağız abicim ya? Nereden gideceğiz abi? Buradan gideceğiz herhalde. Tamamdır buradan gideceğiz. Herhalde şu en sondan çıkacağız mı? Hayır çıkamıyormuşuz. Buradan çıkacağız. Tamamdır. İşte böyle buraya geçtik. Tamamdır. Ee burada demir kapı var. Ben bu demir kapıyı nasıl açacağım? Ha, Aa, bak burada sandık buldum. Bu arada gerçekten gözüme çarptı ya. Ben burada sandık olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Evet şöyle şalterimizi koyuyoruz ve bunu böyle vuruyoruz. İşte böyle kapıyı açıyoruz arkadaşlar. Tam da gidiyorum. Lan bu ne? Abi burada zombiler var yani. Ben varım abi. Benim yumurtalar var. Ama kötü zombiler var. Ben iyi zombiyim. Onlar kötü zombi. Yani zıttımız. Burada ne var? Aa kılıç çıktı abi, çok iyi. Biftek çıktı. Ekmek çıktı. Bir de su çıktı arkadaşlar. Ve havalar çok sıcak. Bence biraz su içelim. Oo, su da soğukmuş. Biraz da ekmek yiyelim. Oo. Vallahi karnımızı doyurduk. Neyse. Lan bu ne? Oha! Şibili tuvalet çıktı. Gel buraya. Geleceksin. Bizim karargahımıza asla giremezsin. Girerim. İşte böyle ölürsünüz, tamamdır. Burada arkadaşlar bunların hepsini Titan Speakerman olmak için yapıyorum. Ama şimdi burada buton mu bulacağız abi? Ne yapacağız? Herhalde buton bulacağız arkadaşlar. İlerideki kapı açılıyormuş abicim. Buton bulmayacağız o zaman da burası açılmıyor. O zaman buton bulacağız arkadaşlar. Ama butonu nereden bulacağım işte, sıkıntı orada. Acaba bak kesin burada. Kesin burada ama burada sandık yok. Abi nerede olabilir ya? Lan bu ne? Ana vallahi buldum arkadaşlar. Oha! Tamamdır, şalteri buldum. Hemen çıkalım ve şalterimizi vuralım arkadaşlar. Tamamdır, işte bu. Buraya vurmayacaktık arkadaşlar. Yanlış oldu. İleriye vuracaktık. Şimdi buradan gidelim. Tamamdır. Şalteri buraya vuracaktık. Biz yanlış yere vurduk. Aa, gel buraya. Ne oldu, bitti mi şimdi? Sen nasıl buraya kadar geldin? Gelirim. Nerede o kılıç? Aa burada. Kılıca sakın dokunma. Dokunuyorum abi, gerçekten büyülü bir kılıç. Gel buraya. Hiya hiya. Olamaz. Gel buraya. İşte böyle ölürsün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kılıç ne kadar güçlüyse hiç zorlanmadan öldürdük yani. Titan Speakerman sana sesleniyorum. Ben nasıl çıkacağım? Tebrikler zombi. Artık sen bir gerçek bir Titan Speakerman oldun. Ne? Oldun mu? İşte bu. Abi bir de bir soru sorabilir miyim? Sor bakalım, ne soracaksın? Sen benim adımı nereden biliyorsun yani benim adımın zombi olduğunu? Ben her şeyi bilirim. Ben senin ölümünü de bilirim. Aa tamam abi tamam ya, bir soru sorduk sadece. Oha şuna bakın arkadaşlar. Titan Speakerman oldum. Son derece modern bir Titan Speakerman oldum. İşte bu. Önceki arkadaşlar kıyafete benziyordu, resme benziyordu. Ama bu seferki gerçekten çok güzel. Artık şibili tuvaletlerini baş üstelenebilirsin. Merak etme abi. Artık ben şibili tuvaletleri öldürebilirim. Normal netherite kılıç sende kalacak ama o büyülü kılıcı bana ver. Tamam abi, bu arada kılıcı vermeyi unuttum. Al abi, büyülü kılıcı verdim. Öbür kılıç senin, güle güle kullan. Hadi görüşürüz. Görüşürüz abi. Ben şimdi Remzi abinin yanına gidiyorum. Çok mutluyum. Remzi abi, Remzi Abi. Ha, sen de kimsin? Olamaz, git. Hayır Remzi abi, dur, ben gerçek bir Titan Speakerman'ım. Hani biraz önce gelmiştim ya size. Ha? Zombi sen misin? Evet o benim. Bakın Titan Speakerman oldum. Titan Speakerman mi? Seni kim yaptı böyle? Beni kim yaptı? O gerçek Titan Speakerman. Hani şimdi tuvalette öldüren Titan Speakerman vardı ya. O yaptı beni böyle. Oğlum zombi, seninle gerçekten gurur duyuyorum ya. Sen, sen nasıl böyle şeyleri başarabiliyorsun? Ben başarırım abi. Hayalim gerçek oldu. Zaten Titan Speakerman olmak istiyorum. Hatta oldum da. Hı? Bu sesler de ne öyle? Lan bu ne? Olamaz. Dört kafalı şibili tuvalet ve bir tane kafasında böyle sarı halka olan şibili tuvalet. Gel buraya. Hayır gelmeyeceğim. Asıl siz gelin. Olamaz arkadaşlar, korkuyorum. Ben hiç böyle büyük şibili tuvaletlerle savaşmamıştım. Gel buraya. Ha ha ha, öleceksin. Hayır ölmeyeceğim. Asla ölmeyeceğim. Gel buraya, kaçma. Aa, işte böyle ölüyorsun. Şimdi şuradaki dört kafalı şibili tuvaleti öldürüyorum. Aa, bu ne oğlum? Şuna bak lan. Resmen bir tuvaletten dört tane kafa çıkıyor oğlum. Ha ha ha, öleceksin. Lan aa, korkuyorum. Gel buraya. Gel buraya, ben sana göstereyim oğlum. Ben size göstereyim lan. Siz Titan Speakerman'i tanımamışsınız oğlum. Gelin buraya. Dört kafalı şibili tuvalet mi daha iyi? Dört kafalı şibili tuvalet mi daha güçlü? Yoksa Titan Speakerman mi daha güçlü? İşte böyle görürüz. Oha! İşte böyle ölürsünüz. Bakın hepsinin işini bitirdim. Dört kafalı şibili tuvaletin işini de bitirdim. Böyle kafasında sarı halka olan şibili tuvaletin işini de bitirdim. Gerçekten sen çok değişmişsin zombi. Seninle gurur duyuyorum. Evet ben de seninle gurur duyuyorum Remzi abi. Her neyse arkadaşlar, videomuzun daha sonuna gelelim. Bu videoda hayalimi gerçekleştirdim ve hayalim olan Titan Speakerman'e dönüştüm arkadaşlar. Artık ben bu saatten sonra Titan Speakerman'im. Videoya like atmayı, kırmızı abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sadece soldaki tane video çıktı. O iki videoyu izlemeyi unutmadan kanala abone olmayı unutmayın zombi ailesi. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.